Bu Metin babam. Videoya kaydediyorum baba.
He.
Bu Metin babam sabah keçileri sağmış. Süt kaynattık, keçi sütü. Ben denizden geldim. Bak burada sofrada keçi sütü, bu da keçi peyniri, bahçeden dereotu. Sonra kümesten yumurta. Akşam kahvaltısı yapıyorum. Bu da Metin babam. Çok yakışıklı değil mi? <laughs> Bir şey söyle baba. Seni kaydediyorum hatıra.
Ne diyor? Hatıra ne diyor babacığım ya? Buradayız biz işte.
He, bir, bir şey anlat, bir şey söyle.
E benim işim bu.
Merhaba de, selam olsun de. <laughs>
Selam. Oh be.
Metin babam çok cömert. Bakın bana neler sundu, neler ikram etti.
He, he.
Dünyanın neresinde var bu nimet? <laughs>
Bak. Hepsi var. Buyur.
Vallahi baba çok karizmatik görünüyorsun yani. O poşi, bıyıklar, muhteşem görünüyorsun.
Bıyıkları geçen kestim biraz. Daha biraz keseceğim.
<laughs> Torun yoluyordu değil mi?
Ah, torunlar yoluyor.
<laughs>
Oh be.